Merhabalar, bugün sizlerle parmak emme alışkanlığı hakkında konuşacağız. Emme refleksimiz doğuştan itibaren gelen ve bebeklik çağında görülen normal bir refleks olarak karşımıza çıkıyor. Genellikle rahatlama ve güven kaynağı olarak çocuklar emme refleksini sürdürüyorlar. Fakat bizim için 4 yaş çok önemli bir parametre. Eğer ki çocuğumuz 4 yaşına geldi, 4 yaş ve üzerinde ve hala parmak emme alışkanlığı varsa bu bizim için patolojik bir problem olduğunu göstermeye başlıyor. Yani önüne geçmemiz gereken bir sorun teşkil etmeye başlamış demektir. Neyi görmeye başlıyoruz parmak emme alışkanlığıyla birlikte? Ağız diş yapısında bozulmalar ve konuşma bozuklukları görebiliyoruz. Birazcık daha açacak olursak, parmak emme alışkanlığıyla birlikte üst çenemizin kubbesinin, damak kubbesinin daha derinleştiğini, üst çenede çene darlığı olduğunu ve buna bağlı olarak diş diziliminde değişiklikler olduğunu, maloklüzyon dediğimiz diş kapamada sorunlar yaşandığını, çapraz kapanışlar gördüğümüz ve ön açık kapanış dediğimiz çocuğun ağzının bir miktar açık kalma durumlarını görebiliyoruz. Bununla birlikte parmak emme ile dilimizin doğru yerde konumlanmaması ve aynı zamanda diş pozisyonlarının değişmesiyle birlikte konuşma esnasındaki bir takım seslerin çıkarılmasındaki zorluklar, telaffuz problemleri birlikte konuşma problemleri karşımıza çıkıyor. Aynı zamanda emilen parmakta da zamanla deformasyonlar meydana gelmeye başlıyorlar. Peki çocuğumuz 4 yaşını geçti ve hala parmak emmeye devam ediyor, ne yapacağız? Öncelikle siz ailelerden ricamız sabırlı olmanız. Çünkü parmak emme alışkanlığı bir anda gelişmediği gibi bir anda da maalesef önüne geçilebilecek bir problem değil. Sabırla çocuğumuza bunun doğru bir şey olmadığı, sağlıklı bir yönde gitmediği ve parmak emmeye devam ederse ne gibi sorunlarla, sağlık sorunlarıyla karşılaşabileceği güzelce anlatılmalı ve çocuğumuzu tedavi olma noktasında ikna etmemiz gerekmekte. Bununla birlikte birkaç strateji var uygulayabileceğimiz. Örneğin genellikle biz parmak emme alışkanlığını stresle ilgili bir durum oluştuğunda daha çok görmekteyiz. Çocuğumuz stresli bir duruma geçtiğinde ve parmak emmeye kalkıştığında tamamen dikkatini farklı bir yöne yönlendirebiliriz, stres topu verebiliriz, bir çizim yapmayı yönlendirebiliriz. Bunun yanında ödüllendirmeler yapabiliriz, sözsel pekiştirmeler. Örneğin parmağını tam götürecekken fark edip vazgeçtiğinde evet seninle gurur duyuyorum, kendi için sağlıklı olanı yapıyorsun gibi sözsel pekiştirmelerde de bulunabiliriz. Ya da bir takvim çizelge çıkarıp o hafta kaç gün parmak emmediğini sayarak, örneğin bu hafta 3 gün parmak emmedim ve bu akşam senin arzu ettiğin bir yemeği yapabiliriz gibi ödüllendirmeler yoluna gidebiliriz. Peki bu basamakları da yaptık ve hala çocuğumuz parmak emmekten vazgeçmiyor. Ne yapacağız? Bu takdirde parmak apareylerimiz olabiliyor. Parmakları tülbent bağlama, eldiven kullanma gibi ya da parmağın ucuna sirke gibi, limon gibi aslında elini götürdüğünde o ağza alamayacak ve evet yanlış bir şey var deyip çekmesini sağlayacak yöntemlere de gidebiliyoruz. Ve bunlar da işe yaramadığı zaman çocuğumuz da eğer tedavi olmayı istekli ama vazgeçemiyorsa o zaman sizleri kliniğimizde ağırlıyoruz ve hareketli sabit apareyler yaparak alışkanlıkları kırmaya ve oluşan bozuklukları düzeltmeye